Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve son koşu başladı değerli izleyenler. on numaralı Yamatai üç boy, altı numaralı Madeline ve yedi numaralı Royal Star'da yaklaşık altı yedi boy sonra koşuya başlayabildiler. Koşunun liderliğini dört numaralı For the Last Time aldı. Bir boy farklı öne geçti bu safkan. İkinciliğe üç numaralı Florida Rain girdi. Bir boy kadar geride bir numaralı Baby Storm üçüncülükte, iki boy kadar geride dokuz numaralı White Butterfly dördüncülükte. Daha sonra dışta iki numaralı Black Princess, içinde hemen sekiz numaralı Touch of Color sırasıyla safkanlar son sekiz yüze ilerliyor. üç numaralı Florida Rain liderliği aldı, rakibinden iki boy farklı öne çıktı. bir numaralı Baby Storm bu metrelerde ikinciliğe sokuldu. Üçüncülükte kaldı dört numaralı For the Last Time. Daha sonra dördüncülükte dokuz numaralı White Butterfly, dışında iki numaralı Black Princess, daha sonra sekiz numaralı Touch of Color sırasıyla Taylar virajı dönüyor. üç numarada Florida Rain son dört yüze girildiğinde üç boy farkla öne çıktı. Dışarıdan dokuz numarada White Butterfly'ın atakları var. İçeride de sekiz numarada Touch of Color. Son üç yüze girildiğinde üç numarada Florida Rain iki boy farkla liderliğini devam ettiriyor. İkinciliğe sokulan sekiz numarada Touch of Color rakibiyle olan arayı azaltmaya başladı. Son yüz elli metreye girildiğinde de üç numarada Florida Rain önde. Dışarıdan sekiz numarada Touch of Color'ın atakları var. Son metreler dışarıdan Touch of Color geliyor. Florida Rain'i yakalıyor. sekiz numarada Touch of Color kazanıyor. üç numarada Florida Rain ikinci oldu. Üçüncülük için altı numarada Madeline ve dokuz numarada White Butterfly ikilisi potoyu birlikte geçti. iki numarada Black Princess de beşinci oldu. sekiz numarada Touch of Color Gökhan Kocakaya ile kazandı.